Görmedik. Ama bu sene insanlar yaklaşık 1,5-2 seneden beri içeride kala kala sıkıldılar. Kendileri böyle deniz kenarındaki tesislere yer arıyorlar. Memnunuz yani, şu anda fena değil. Allah'a şükürler olsun, bu sene memnunuz. Haziran'ın başı olmasına rağmen. Tabii ki Kızkalesi biliyorsunuz Mersin'in değil, Türkiye'nin bana göre turizmde başkentidir. Yalnız Mersin'in değil, Türkiye'nin başkentidir. Hiçbir ilimizde denizin içinde böyle bir kale yoktur. Allah'ın izniyle sezonun çok iyi geçeceğinden eminim. İnşallah herkes memnun olur, herkes mutlu olur. Ben ayrıca sağlıkla kalın diyorum.
Maskemizi takalım, mesafeye dikkat edelim. Sayın Cumhurbaşkanımızın tavsiyelerini kılı kılına inceleyelim ve dikkat edelim ve dinleyelim. Kızkalesi'nin aydınlatılması ile ilgili Sayın Bakanımız Lütfü Elvan'a teşekkür ederiz. Gereken para tahsisini yapmışlardır. Nasıl gündüz kalemizi güzel bir şekilde görebiliyorsanız kısa bir süre sonra akşamları da aynen gündüz gibi göreceksiniz. Ben burada Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum.
İyi tatiller herkese. Yaz geldi. Havalar çok güzel. Biz burayı tercih ediyoruz. Çünkü buranın denizi çok güzel, muhteşem. Tarihi eserleri çok güzel. Yani ferah, güzel, rahat. Adana'dan geliyorum.
Burada plaja girsek de pandemiden dolayı mesafeleri koruyoruz. Maskeleri takmasak bile şemsiye aralarında beraberinde ikişer üçer metre mesafelerin tamamını koruyoruz. Denizi zaten biliyorsunuz, zaten herkes ayrı ayrı yüzüyor.